Hop.
Sen yol yapsak ya.
Ya <laughs> ne yaptın ya?
<laughs>
Ölün artık. Emir, Emir girdin sen. Girdin. Girdin.
Lan!
Girdin artık.
Attı amına. Adam attı amına koyayım.
Tamam, bunun yukarı çıkması benim için daha iyi.
Bir çocuğum. Anneni sikeyim.
Tamam, attım ben. Oha! Ne? Ne? Hay, adam hayatında böyle vuruş yapmamıştır bu arada.
Allah. Ya amına koyayım.
Allah! Aa, siktir!
Hangi ara öldürebilirim ya? Kodum.
Kardeşim gir.
Hangi ara öldüreceğim? Gel lan buraya. Ah.
Bu ne? Bu ne? Durun. <laughs> Arkalı önlü vuruyorlar.
Ay babaannene, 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 babaannene. Babaannene.
<laughs> Helal lan sana. <laughs>
Daima zikir ve şükür. Amına koyayım, adam geçti.
Sen tuttun, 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 tuttun.
Aa.
Ben seni alırım. Ben seni... Amına koyayım, tut ya. Bırak kardeşim, sen hiç mi oynamayı bilmiyorsun?
Sarı dolar yedik.
Ananı sikeyim. Kardeşim biz bir aileyiz.
Evet. Daima zikir ve şükür.
Tamam, girdik canım. Helal.
Daima zikir ve şükür olursa
<laughs> Sen hala dinliyor musun ya? Aa, bu ne yaptı bu?
geldiğin
Trollüyor. Trolledi bunlar. Kanka taşıyorsun.
tabii.
Oynamaya gelmiş oğlum.
Allah!
Selam.
Herif makroyu açtı orospu çocuğu.
Tanışalım mı? Tamam, ölmedin. Ne oldu?
Daima zikir ve
Ah! Altıma blok koyamadım. Adam mı geldi? Aa, adam nereden geliyorsun?
daima zikir ve şükür.
Şerefsizin çocuğu.
Allahu Ekber Allah.
Tamam, düştü düştü. Devam et sen, attın attın attın.
Yürü.
Aa!
Yürü. Adamın oku bitti. Gel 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 gel.
Kanka sen attın ya.
Taşıyorum.
Taşıyorsun bu arada.
Ne yaptın lan?
Daima zikir.
<laughs> Deli. Aa! Alnımdan ok yedim.
Allahu Ekber. Allah Allah. Cihat eğiliyor.
Öl ulan.
Minecraft.
Ananın am ya yeter bak ikide bir. Dostum.
Daima zikir ve şükür.
Sen aldın. Onunu sikeyim titriyorum.
Attım ben ona şu an. Daima zikir ve.
Ya sıçacağım ağzına.
Kardeşim biz zikirsiz olmuyor.
Ha tamam G G.
Emirhan yürü.
Aa bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne yeter artık.
Daima zikir ve şükür.
Helal lan sana. Bak birinciyim bu arada. Kolaydı bu arada.
Oo Emirhan abi. Turgon The Wise beş atlama.
Kolaydı bu arada. <laughs>